Katil Sisi, seninleyiz Mursi.
Şimdi Sırpça Köşkü'nden bizi izleyip kayda alanlara söylüyoruz. Fotoğrafımızı da daha net alsınlar diye geri dönün arkadaşlar. Şöyle hep beraber. Buyurun. Bu sicilden gurur duyuyoruz. Sizin fişlemenizden gurur duyuyoruz. Çünkü sizin fişlemeniz ahirette bizim için rehber olacak. Kıstas olacak. Kıstas olacak. Amerika'ya köpeklik yapanlar, bilin, ilan ediyoruz ki isim isim söyleyebiliriz. Adımızla, sülalemizle, gelmişimizle, geçmişimizle söyleriz ki küresel emperyalist güçlere inat, İsrail zaliminin yanında Filistinli, Gazze'li mazlumlarla beraberiz. Allah al bayrağın altında 1,5-2 milyar Müslüman birleşecek. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, Bihaç'tan Gılgıt'a kadar Türk İslam medeniyeti inşası tamamlanacaktır. Allah'ım bizi muvaffak eyle. Allah'ım Müslümanları cephelerde mansur ve muzaffer ve müeyyed eyle. Amin. Allah'ım düşmanlarını Gahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Amin. Allah'ım Müslümanlara muvaffakiyet nasip eyle. Amin. Allah'ım güvenlik güçlerimizi muvaffak eyle Allah'ım. İnananları muvaffak eyle Allah'ım. Büyük Birlik Hareketi'ni muvaffak eyle Allah'ım. Muhsin Başkan'ın emanetini muvaffak eyle Allah'ım.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Katil Sisi, seninleyiz Mursi! Katil Sisi, seninleyiz.